Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alıyoruz.
Ama şimdi değil, birazdan. İlk önce kutuları açıyoruz.
Önce mega kutuyu sonra saklanma tamam mı?
Ben açıyorum, hepsini ben açıyorum.
Hepsini sıraya göre aç. Sıraya göre aç. Hadi aç. Hızlı aç hızlı hızlı.
Hızlı açacağım.
Bugün bir karakter istiyoruz.
Aynen inşallah.
Ya çıkmazsa?
Hadi
Çıkar bence.
Ya çıkmazsa?
hızlı hızlı. Beş yazdı hızlı.
Çık.
Çabuk çabuk. Bugün daha Lu, Lu geliyor.
Dur şöyle.
Diğer megayı ben açayım.
Ya niye ben açmıyorum?
Ya dur.
Megayı ben.
Yapma. Ay mega. Oha biraz oha.
Altı.
Aksesuar.
Artık yıldız gücüymüş.
Yıldız gücü.
Ya durun basmayın. Basma nedir?
Büyük kutu.
Belki gelmez.
Belki dizi dizi
Kim bilir.
Boş verin nedir yapma.
damdam çat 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 çıkar. Belki de dizi dizi damdam çat çat çat.
Ve Brawl Pass e, yetiyor. Yine aksesuar.
Ya çıkmayacak böyle ama.
Önemli değil. Önemli
Bunu
Ne çıkar?
değil.
sonra alırız. Bravo sağ.
Oo bundan da bir şey çıktı.
Oha!
Aksesuar ama.
Oha beleş kutudan şey çıktı.
Hakikaten.
İstedi.
Daha bir mega daha var.
Kutular daha var mı?
Daha mega daha var.
Yapma yapma.
Ya daha çok mega var.
Şunu alalım para.
Ne var ya?
Aa ben biraz bitirdim.
Hayır daha Brawl Pass'tan da mega var.
Beş yazdı.
Şimdi kupa yolundaki ya.
Daha bir tane aynen. Ama oradan çıkmaz.
Daha çok var.
Çıkmaz.
Ya elmas almadı
Buna ben açayım.
Bana dükkandaki
Ya.
Ya beş yazdı.
beleş küçük kutudan çıktı.
Şimdi Brawl Pass alma anına geldi.
Hayır şimdi değil.
Ya hayır Esma videoyu bozuyor.
Tamam tamam. Biz şimdi bravo salacağız.
Dur. Alayım. Ben basayım.
Hop.
Aa, Evet.
Aldık. Ah, hadi gel nedir dur.
Ya oynatma telefonu. Oynatma telefonu.
O Esma karakter
Esma sen tut. Esma
Ya dur.
asla.
sen tut.
İlk baştan baş.
Hayır Lu alma.
Lu'yu en son. Lu'yu alma.
Tamam.
Lu çıkar kutulardan.
Tamam Lou'yu almayacağız. İlk baştan baş.
Ya boş ver.
Rozet
Lu çıkmaz.
Şunu al.
Hop kaybol.
Ya Aa!
Karakter! Karakter çıktı.
Esma sen tutsana. Mega'yı ben. Hı, Tamam neyse. Altı.
Oo altı yazdırdım.
Esma.
Ya açın.
Oha!
Frank.
Oha lan!
Frank çıkarttı.
Ben çıkarttım.
Burayı çok istiyordum.
Ya tırrek gibi karakter atıyor ya.
Ben çıkarttım.
Hızlıca ben yapabilirim bunları.
Rozet paketi ben.
Oo güzel.
Aa bende de o Piper'ınki vardı.
Hadi bakalım.
Şimdi Mega'ya gel. Aç. Beş ya.
Beş yazdı.
Didi didi dam dam dam.
Neyse inşallah çıkar.
Dur. Nedir abi? Daha çok kadememiz var. E, Videoya da
Hayır ben karakter.
Dam.
videoda hayır alma.
Alma alma şimdi alma.
Ha önce Lou'yu almamız lazım. Ha değilmiş.
E Lou'nun şeyi ya.
Mega alın mega.
Oo.
Ne kadar mega çıktı.
Diğer Mega'da kaçta yazdığına bakmıyorum.
Ya zaten günün sonunda karakter çıkacak.
Neyse biraz şimdi bana bırak. Neyse öyle karışıklık yapma. Oh be çıkıyordu.
Altın.
Niye oh be diyorsun?
Tamam bırak.
Off the B dedi off B.
Dur, Şimdi Mega'dan bir şey çıkar.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bas.
Beş mi ya?
Ya.
Ne?
Neyse en azından iki karakterimiz
Hiçbir şey.
Dur şunu al şu.
oldu. Bir Lou bir de Frank.
Rastgele verelim göç puanlarını.
Ya o tiki maxlayacaksınız.
Boş verin ya.
Benim Barley'nin şeyleri 800 güç puan var benim var.
Güç puanlarını.
Wow öyle.
Biz de gelecek sezon almaya karar verdik.
Arkadaşlar bakın kutu biriktirmek için çok uğraştım. Lütfen like'larınızı alalım.
Dur dur dur.
Ya dur bir sen.
Almayın.
Önce şundan başla al.
Oldu yazdı.
Aksesuar.
Çıkmaz çıkmaz.
Aksesuar.
İşte çıkmaz.
Bakın ben dedim aksesuar.
Ya nedir bırak.
Bir dur. Dur.
Esma ben açayım ya. Mega'dan hepsini zaten Nezir açıyor.
Ya tik maxlandı, tik maxlandı. Bir şey kalmadı.
Aha.
Altın altın.
Paza paza paza. Abi
Durun bir
Ve
sizce
dakika şunu ben alacağım onu ben alacağım.
e, Max'la Max'la
tike verin tik.
Hayır ben şunu maxlayacağım. Buna vereceğim.
Ama tike yazık.
Max artık.
Hayır. Neyi yaz?
Şimdi.
Ya Esma iki karakter çıktı ya.
Lu.
Şimdi.
No nerede?
Lu.
Abodadan
No, no. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone gelsin.
Bende bile 3 kromatik var.
Lütfen çok abone gelsin.
Esma bende bile 3 kromatik var ya.
Bende 200 kromatik var.
Hmm. Oha o kadar da kırı
Geleceğe gittim,
Ama ben hiçbirine para
kromatik.
gelecekteki yükledim.
yatırmadım. Hepiniz yatırdınız.
Ha. Arkadaşlar çok mutluyum.
Son kadem.
Bravo saldım hem de parası.
Ve
Ya kostüm sonda mı? Esma kostümü almam lazım.
ve altı savaşçı.
Oha Frank çıktı Frank.
Abi rengine bakalım.
Altın sarısı.
Oo, aferin
Altın sarısı.
Hayır en dibe en çok şu belli oluyor.
bana.
Brawl pass aldım.
Şu.
Ya bırak. Şimdi savaşçılar.
Arkadaşlar.
Ya a- kostüm yok ama. Kostüm yok.
Ay ne yapıyorsun ya?
Vuruyorum.
Şimdi Lu.
Dur bir dakika Poco'yu maxlayacağım.
Lu yüz
Ya Poco'yu maxlayacağım.
Yüz dürüm mü?
Poco nerede?
Poco'da.
Heh, Poco'yu maxlıyoruz. Arkadaşlar Poco maxlandı.
Oha altı bin. Altı bin ne alaka?
Oha 6000 altın hesabını maxlasana. Bak.
Atlasa.
Bakın şimdi. Bak hepsini yükselt.
Ne yapıyorsun?
Hepsini yükselt.
Ya şu ye ye diyor. Saf diyor bu da. Diyor.
Ne diyorsun ya?
Onun, onların dediklerini diyor.
Bak çok şey maxlarsın.
Tükürüğü sıçrıyor kameraya.
Bir şey olmaz.
Ama Frank çıktı.
Ya Esma.
Ben çıkarttım onu da.
Ya Esma.
ya Frank çıkmasını çok istiyordum.
Ya Esma.
Ve Lou'yu alalım.
Bir maç atayım be.
Size ah bir tane
Kopya lan.
Arkadaşlar bir maç mı Lo'yla.
Emir 6 tane aksesuar çıkmadı. 4 tane aksesuar çıktı.
Altı tane.
Ya boş boş video çık.
4 tane ya.
Lan onun yerine babamızdan çekseniz ama.
Vallahi ya.
Ben 5 mega kutu biriktirdim. Ben biriktirdim.
O bu videoda 10 mega kutu falan açtık.
Ay imkansız.
Lo işte.
Yo çıktı mı yoksa?
Çıkmadı 6 tane.
Hayır
Çıkmadı çıkmadı.
Frank ya.
aldık.
Bilerek
Frank çıktı sadece.
Kaç taş kaldı lan?
İki.
E ne olmuş?
Ben diğer sezon belki alırım birlikte.
Ya Esma ben senin yerinde olsaydım daha çok
Bize diğer sezon alacağız.
Ama ben biriktiririm.
biriktirirdim. Onun yerine efsanevi teklifi alırdım.
Biz para.
Ya Esma bir de ha bir de ne diyorsun ne? Ne? Ya vursana Emir.
Lan.
Vursana.
Lan niye Vortex
Ben paraya bir, bir şey yatırırsam parça getiririm.
Vursana.
Ben görev kasıyorum ya.
Ya PUBG ne ya?
Ben e, para yatırmadan aldım, biriktirerek aldım.
Bok gibi oyun.
Ya bu bok gibi oyun ya.
Hı.
PUBG daha
Lan! Hayır! 667 e, 85 lira.
Hı?
Bak. Buraya kadar biriktiriyor.
Huawei'li. Ya niye hala çekiyorsunuz?
Bir maç atalım.
Hem de Emir'in Emir senin kameran niye böyle beyaz?
Esma. Esma.
Ne?
Benimle oyla maç atabilir miyim? Hayatımda hiç oynamadım.
Olur ama video bitir.
Ali deneden oynadın ya.
Ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Niye?
Oha kaç tane jeton aldı?
Boş ver.
Niye?
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Niye?
Bir sonraki videoda görüşmek
Evet.
Esma'nın kanalı mı senin?
üzere ve bay bay.